Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Üniversiteye mi gideceksiniz?
Efendim?
Üniversiteye mi gideceksiniz?
Evet.
Ben de o tarafa gideceğim de isterseniz bırakabilirim. Artık kaskım da yanımda. Ben de üniversiteye doğru geçeceğim. Problem olmayacaksa.
Hayatımda hiç böyle bir motora binmedim. Hiçbir cesaret edemem bu şekilde.
Yok, yavaş yavaş gideceğim zaten. Ben de muhabbet ederim. Yani hem muhabbet etmiş oluruz dedim. Tanışırız. Üniversiteye doğru geçeceğim. Benim de aynı şekilde sınavım var. Oto, boşu boşuna otobüs beklemiş olmazsınız. Artı kaskım da var dediğim gibi yavaş yavaş gideriz.
Bir emin olamadım.
Sıkıntı yok. Hız yapmam. Sakin bir şekilde gideriz.
Otobüs gelecek ama şimdi ya.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Otobüse gerek yok. Zaten üniversiteye doğru gideceğim ben de. Biraz muhabbet etmiş oluruz. Hem sıkılmazsınız.
Bir emin olamadım.
Yani dediğim gibi kaskım burada. Beraber gideriz diye düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yavaş yavaş gideceğim zaten. Acelemiz yok. Muhabbet ede de.
Söz ver yavaş gideceğine.
Tamam, söz veriyorum, yavaş gideceğim. Olur mu?
Ama bak söylüyorum. Baştan söyledim zaten, ben hiç böyle bir motora binmedim.
Tamam.
Bana yardımcı olacak.
Tamam, sıkıntı yok. Yavaş yavaş ben sana göstereceğim nasıl bineceğini, nasıl yapacağını.
Birazcık şu tarafa gel.
Allah kahretmesin. Heh. Allah kahretsin senin gibi vizörü ama ya. Tamamdır. Kaskı bir takalım, bir dakika dur. Şimdi ayaklığa bas. Yavaşça atla.
Tamam ya bekle. Beni böyle bir motora bindiremez.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Canım sıkıldı, gazlamaya gidiyorum. Otur otur sıkıldım.
İnsan haber verir değil mi?
E ne bileyim senin geleceğini.
Sen arkanda. Sus konuşma.
Yarın şimdilik işim yok söyleyeyim.
Ha.
<laughs>
Yarın inşallah olursa yani
Ha o zaman rahatsın yani. <laughs> Kimler geliyor?
bilmiyorum işte, akşam haberleri
Tanıdık var mı?
Ödemişten arkadaş. Tanıdık yok.
Benim tanıdığım yok yani. Yabancı ortam.
Ha yok.
Yabancı ortamsa gelemeyebilirim söyleyeyim.
Güvertü.
<laughs> Sen ne yapıyorsun burada?
Bir şeylere bakacaktım. Oradan eve.
Uzak değil mi senin buraya?
Yürüyorum işte, yürüyerek gidiyorum ya. Mavi ne yapıyorsun Mavi?
Kirlendi ya. Yıkatmaya getiriyorum.
Getir onu yıkayalım ya.
Depo da boşaldı. Bir depoyu fullleyeceğim.
Kuyruğa kadar çamur olmuşsun.
Aynen.
Leş.
Havaalanından geldim yağmurda. <laughs> Arkada şey de yok. Çamurluk da yok. Bütün çamurlar bana geliyor arkadan.
Yemin ediyorum.
Yok, temizledim şimdi. Var mı hala?
Halimi.
<laughs> Hadi be.
Sen misin?
Aynen bu temiz hali. <laughs>
E iyi o zaman. Hadi Mavi, bay bay.
Geç hadi geç. Hayır. <laughs> Ne yapalım kanka? <laughs> Gel. Bekle geliyorum. Göktuğ anlamadı olayı.
Nereye gidiyorsunuz?
Geziyoruz. Oradan döneceğiz ama.
Ha, tamam.
Sana neresi lazım?
Karşıyaka tarafıysa dedim.
Yok yok. <laughs> Bornova'ya gidiyoruz. Ne oluyor lan bir anda arabadan bu kadar kişi indi. Gel. Kız dedi ki bizi alsanıza. Alsancak böyle arkadaşlar. Bu devirde herkes kendi bir yere atma derdinde. <laughs> Kamerayı gördükten sonra kıvırdı. <laughs> Vallahi eğlenceli ya. Seviyorum böyle insanların laf atmasını falan. Ama şey bir anda önümde bir araç durdu. Birkaç kişi indi içinden dedim ne oluyor anasını satayım. Arkasındaki diğer e, arkadaş da şey diyor. Ama
Nasıl yeni motorum? <laughs> Mustafa etti lan. Sol ayaklık yok bu arada. Debriyajımı sıkamıyorum ya. Atla bakayım bir daha havası bu. Aa. Ne, ne olmuş lan motorun aksa? Senin arkan gitti galiba. <laughs> Bir dakika dur öyle, öyle dur. <laughs> Şarkıya bak, full su. İyi ki bunu giymişsin yani. Abi her yer çamur oldu şu an motorun. Her yer çamur oldu senin şu an. <laughs> Lastiği nerede lan bunun? Heh.
İnanamadım. O kadar boyu uzamış, yakışıklı bir şey olmuş. Görünmen lazım yani. Böyle bir şey yok. Numaramı falan aldı. Sonra dedi buluşalım bir ara tamam dedim.
Evet.
Sonra dedim ne oluyor lan?
Hadi.
Ama valla biraz enteresan bir çocuk ama.
Ah kafama vurma bari.
Çok enteresan. Buradan da sola doğru.
Ne kadar sol.
Şöyle.
Oğlum size mi gidiyorsun?
Evet, seni eve atacağım.
Eyvallah. Bu nasıl lan? Nasıl bir yer burası? Evet.
Böyle bir yer. Teşekkürler.
Mototaksiden selamlar.
Ormana <laughs> kaçkınına döndüm.
Ücret mukabilinde kardeşim.
Bir dakika, şimdi biraz cüzdan müzdan bulmamız lazım.
Bu mu arkadaşın? <laughs>
Ne diyorsun sen ya bana?
Oğlum ne koydun? Külçe altın mı koydun motora? Oha be ya.
<laughs> Makyaj malzemesi yok mu? Ondan bu kadar rahat.
yüz lira da kabul ediyorum.
Sana elli liram yok ya.
Neyin var? yüz, iki yüz oradan.
Ama yüz liramı veremem sana. O zaman hiç param kalmaz.
Tamam.
elli lira ver bana, elli lira vereyim sana.
elli lira yok ki üstünde. Bana yüz lira ver, ben sana başka zaman getireyim.
Ne kadar var? Al.
<laughs>
Olmaz. Sen demedin mi? <laughs> İnsanlardan bahsetmedin mi?
Tamam bekle. Şimdi ver getireceğim. Taşak geçmiyorum. Vallahi getireceğim.
Söz ver.
Allah çarpsın getireceğim.
Söz ver.
Söz, yemin ederim.
İyi o zaman hadi gel beraber markete gidelim.
Hadi.
Ya tamam lan, elli lira altı üstü ver ver. Allah Allah. Çok tatava yapıyor ya. Ne düşünüyorsun?
Ya şu hürriyetten buraya kadar getirdi diye insan elli lira alır mı? Acımasız vicdansız. Şaka yaptım zannetmiştim.
Oh.
Hayatımda gördüğüm en vicdansız insan. Abi.
Ya.
Dolandırıcı gibi bir halim var mı?
Evet var. Bunlar dolandırıcı oluyor abla genelde.
Videoyu alabilir miyiz?
İsmini söyle.
Motolitik.
Motor.
Motolitik.
Etiketliyorum.
Tamamdır.
Kendiniz yaz söyle.
Moto.
AirDrop'tan ha, iPhone değil mi?
Motor.
Siz manyak mısınız oğlum?
iPhone sandım ya.
<laughs>
Değil. Söyle.
Yazayım ben.
Ah.
Efendim?
Biz tamam normaliz ama siz değilsiniz.
Biz de değiliz. Neyse problem yok.
Çıkmadı. Heh.
Bunu yapamıyor.
Ya teşekkür ederiz bu arada, harikaydınız.
Tamamdır, ben kendim etiketledim.
Tamam ben de.
Ha dur Eren sen de sen de.
Sen de kendi adını yaz. Dur.
Manyak
<laughs>
Ya tabii ki. Çocukların reklamını yapalım.
Yapalım tabii.
Ha bir dakika, büyük harfle yazmışım da çıkmadı.
Senin iki milyon abone yok mu?
Yok.
Benim iki milyon.
Ne yapalım?
Neden beni etiketlemiyorlar?
Şarjım yok. Bütün bak olan şarjımı da sizin için harcadım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Değer. <laughs>
Şarj aletim yok. Kıyamı siz düşünün.
Normal değil ya. Abi çocuk sana ne dedi? Şuradan çek dedi, sen de normal video çekmişsin.
Etiketledim ben de.
Tamamdır, teşekkürler. Size iyi günler.
Beyler aman dikkat edin.
Eyvallah abi, size.
Tamam güzelsiniz, hoşsunuz da aman abi.
Eyvallah. Size de. Arkadaşlar.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard.